Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Majestik Network sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından Majestik Network'ün bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Laf uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar sunucu Skyblock bu sunucu lobisi var. Lobisinden buraya geliyorsunuz. Ve buradan adana git diyorsun. Adanızı normal bir adı şekilde oluşturabiliyorsunuz. Adanız bu şekilde oluşturuluyor. Her Skyblock'ta yaptığımız şeyi de yapalım. Şöyle unutmayalım diye şöyle koyuyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Ve bu şekilde taş makinemiz oluyor. Bunu yapalım her gün. Her sunucuda. Burada bilgi al komutu var. Yükseltmeler, ışınlamalar, kitler falan hepsi VIP bilgi. VIP fiyatları ne kadarmış? Menü üstte yazıyor tabi gözükmüyor bende. Üstte yazıyor. Çok büyük ekran yapmışlar. Ondan dolayı gözükmüyor. Parkur sistemi var. 1827 şampiyon skoruna bir katılalım bakalım. Evet, bu şekilde parkur yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde şöyle bir parkurumuz var. Gayet güzel bu arada parkur. Aynen bak. Yani akıyor gidiyor, anladın mı? Duraksamak istemiyorum ben. Şöyle. Bak mesela şöyle bir duraksama oldu. Şöyle, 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 şöyle. Gayet güzel parkur. Çok iyi. Parkur güzel arkadaşlar. Zaten 37 yapmışız. Güzel. Burada zaten gördüğünüz üzere bayağı bir sistem var. Burada profilim var, rütbe var, banka sistemi var. Banka sistemi de arkadaşlar buradaki oyun paranızı veya XP'nizi çeke dönüştürebiliyormuşuz. Gördüğünüz üzere. Rütbeler var. Zaten rütbeler aşina her yerde var. Skylord falan. Gayet güzel. Günlük ödül var. Günlük ödül bu şekilde. Burada yardım menüsü. Yardım menüsü zaten bakmıştık bilgi komutundan. Burada arkadaşlar takas kısmı var. Burada takaslarınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela bir şans kasa anahtarını 3 başlangıç kasa anahtarı çevirebiliyorsunuz. Ama tabii şans daha iyi. Yani şans kasası daha iyi. Ondan dolayı 3 başlangıç kasası veriyor. Onun değerinde bir şey. 3 başlangıç kasasına da şansı geri alabiliyorsunuz. 4 şansa da bir tane Noel alabiliyorsunuz. Blok takas falan var. Blok takas da arkadaşlar seviye için, yani adanızın seviyesini en güçlendiren bunlar. Mesela Zümrüt daha da güçlendirir. Mesela 8 tane ne kadardır? Bir tane koyarsan 4 verir. Bu belki 16 falan verir. Gibi. Kelime oyunu takas var zaten, bu kelime oyunu da arkadaşlar chatte işte en hızlı yazana kelime oyunu çubuğu veriyor. Mesela bir kelime veriyor işte aslan yazıyor. Aslanın ilk yazana kelime oyunu çubuğu veriliyor. Onları biriktirerek de böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ada level sıralaması var. Gördüğünüz üzere buradan sıralamaları görebilirsiniz. Sıralamalar bu şekilde. Gördüğünüz üzere.
Burada arkadaşlar jeneratör bölgesi var. Jeneratörler nasıl yapıldı? Bu bazalt jeneratör yapımı. Mesela bazalt bu şekilde yapılıyormuş. Bazalt böyle çıkıyormuş. Bak bunu ilk defa gördük. Zaten bu basit. Ya taş makinesi. Bunu mesela görmedik. Bazalt ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Şu şeyler Nether'da çıkan. Bak bu şekilde buz koyunca, lav koyunca bazalt çıkıyormuş. Çok güzel. Güzel bir şey yapmışlar. Burada arkadaşlar parkur sistemini zaten gördük. Burada kasa parçası dönüştürücü var. 16 kasa parçasını bir başlangıca şansa, Noel'e, Ender'e falan değiştirebiliyoruz. Burada kasalar zaten var. Başlangıç kasası, şans kasası, Ender kasası, efsane kasası, spam kasası, Noel kasası, kazan kaybet kasası var. Edit kasası da burada. Başka arkadaşlar warplarımıza bakalım. Sunucu bossları var. Lucifer, Nemesis, Medusa diye bir bosslarımız var. Bunlar ödül veriyor. Tabii şu an aktif değiller. Etkinliklerde aktif oluyor arkadaşlar. Pinyete etkinliği zaten burada oluyor. Pinyete etkinliği de bu şekilde. Kasalar sıralama. Marketimiz zaten var. Böyle bu şekilde. Sunucuda oynayan var şu an. Yeni açıldı zaten sunucu. 22 Ağustos'ta açıldı. Nether bölgesi de var. Ben tabi girebiliyorum. Nether bölgesi de bu şekilde. Gidiyorsunuz buradan kasılabiliyorsunuz. Netherite falan bulabiliyorsunuz. Ondan dolayı burada kasılabilirsiniz. Video bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Majestik Network'ün zaten açıklama kısmında bütün bilgileri var. Hepinizi dediğim gibi sunucuya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.